Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Abiler mefhumla alakalı, mefhumul muvafaka, bununla alakalı konuşuyor ve muhalefe ile alakalı konuşuyor. Muhalefe ile alakalı, mefhumul muhalefe ile alakalı 6 tane şart zikretmiş olduk. Bunlar hakkında konuşuyoruz. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. Yine mefhumla alakalı devam edeceğiz. Ama mefhumul muhalefe olarak algılanmaması, anlaşılmaması gereken bazı meseleden bahsedeceğiz. Bazı insanlar, yani normalde mefhumul muhalefe ile alakalı bu şekilde konuştuğumuzda bazı naslar daha var ki onlar geldiğinde hemen şöyle, eğer öğrenci, ilim talebesi bunu bilmiyorsa, burada nutukta bu var. Öyleyse mefhumul muhalefe şu şunu gerektirir gibi. Her zaman mefhumul muhalefe yani durumları, yani bu nutukta var, nutuktan anlaşılan, öyleyse bu şunu gerektirir. Mefhumul muhalefe burada şudur gibi çıkarımlar her zaman olmaz abiler. Biz normalde daha önce 6 tane zikrettik. Onlara dikkat edersiniz, güzel bir şekilde ezberlersiniz misalleriyle beraber. Ama mefhumul muhalefe her zaman her meselede mefhumul muhalefe yapılır. Hayır, her zaman her meselede mefhumul muhalefe yapılmaz. Mefhumul muhalefenin dışına çıkan meseleler. Dedi ki ve şartuha, onun şartı أَلَّا تَكُونَ خَرَجَتْ لِغَالِبٍ اَوْ حَالَةٍ اَوْ فُخِّمَتْ. Galibi hale göre, ondan sonra galibe göre, hal durumuna göre ve tefhime göre bazı durumlar mefhumul muhalefenin dışında anlaşılır. Yani mefhumul muhalefe burada uygulanmaz. Mefhumul muhalefe bunlarda uygulanmaz. Mefhumul muhalefe galibi olan meselelerde uygulanmaz. Galibi olarak gelen meselelerde mefhumul muhalefe uygulanmaz. Galibi olarak derken şunu kastediyoruz abi, şari, yani Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir meselede galibi bir halden bahsetmiştir. Hemen birileri o zaman burada galipte böyleyse sanki mefhumul muhalefe aksını, zıttını şey yaparlar, nefyederler. Veya bir halle alakalı, bir durumla alakalı özel bir nas vardır. Öyleyse bununla alakalı özel bir nas varsa mefhumul muhalefe şudur. Hayır, burada olmaz. Galipte veya bazı hal durumlarında olmaz. Veya bazı mesele şari tefhimen hürmetinden ötürü, insana hürmetinden ötürü, erkeğe hürmetinden veya kadına hürmetinden ötürü şari bir hükümde bulunur. Ama bir yani mesele, mefhum meselesini tam iyi anlamayanlar mefhumul muhalefe o zaman burada şu durum gereklidir gibi diye düşünebilir. Birinci olarak galip olan meselelerde, ikinci olarak hale olan yani hal meselelerinde, üçüncü olarak da tefhim olan şarinin insanlara itibar ederek, tazim ederek, yücelterek yani ibarede bulunmuş olduğu bazı şeylerin üzerine yani mefhumul muhalefe burada şu şunu gerektirir denilmez.
Galibi hale göre örnek vereyim abi. Bu meselelerin hepsi tasavvurla, misallerle bilinebilecek, anlaşılabilecek meselelerdir. Galibi bir hale göre. Mesela abi Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ki وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي ف۪ي حُجُورِكُمْ وَرَبَائِكُمُ اللَّاتِي ف۪ي حُجُورِكُمْ. Sizin Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede şeyden bahsediyor. Üvey kız çocuklarından bahsediyor. وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي ف۪ي حُجُورِكُمْ. Sizin evlerinizde olan kız, yani eşlerinizin kendileriyle evlenmiş olduğunuz kadınların çocukları, yani üvey evlatları. Rabaibukumullah. Yani şeyler sizin üvey kız çocuklarınız diyor Allah Azze ve Celle. Sizin, yani Allah'ın evlenmesi yasak olan insanlardan bahsediyor. Evlenilmesi yasak olan kadınlardan bahsediyor. Sonra diyor ki sizin evlerinizde, sizin hücrelerinizde bulunan üvey kızlarınız. Mefhumun muhalife, eğer mefhumun muhalife olarak değerlendirecek olursak bu ayeti kerimeyi, öyleyse bir kız çocuğu eşimizin, yani kişinin eşinin önceki eşinden olan kız çocuğu bizim evimizdeyse onunla evlenilmez. Mefhumul muhalife eğer evimizde değilse mefhumul muhalife evlenilebilir. Ama mefhumul muhalife burada uygulanmaz abiler. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimenin devamında dedi ki min nisaikum dehaltum bihinne. Sizin yani kendileriyle cimada bulunmuş olduğunuz, ayetin devamına baktığımızda sizin kendileriyle cimada bulunmuş olduğunuz, ilişkide bulunmuş olduğunuz ve kızları da sizin evinizde kalan kimseler evlilik olarak size haram kılındı diyor Allah Azze ve Celle. Min nisaikum dehaltum bihinne. Yani kendileriyle cimada bulunduğunuz kadınların kızları sizlere haram kılındı diyor Allah Azze ve Celle. Öyleyse ayetin girişine göre bakaraktan şöyle demeyeceğiz. Eğer bizim evimizde değilse onlarla evlenilebilir. Yani ayet-i kerimede Allah hani sizin evlerinizde diyor ya. Eğer bizim evimizde değilse mefhumul muhalefe, hayır, mefhumul muhalefe burada uygulanmaz. Mefhumul muhalefe burada uygulanmaz. Ayetin devamından anlıyoruz ki Allah diyor ki kendileriyle cimada bulunduğunuz. Kendileriyle cimada bulunan kadının kız çocuğu ister erkeğin, yani yeni kocasının evinde bulunmuş olsun kendisiyle beraber, ister bulunmasın. Mesela kadın ve koca boşandılar. Kız çocuğu babasında kaldı. Ve bu kadın başka bir erkekle evlendi. Ve erkek de cimada da bulundular. O kadının kızı bu erkeğe haram oldu. Velev ki evinde olmasa bile. Peki Allah Azze ve Celle hucurikum lafzını niçin kullanıyor? Galibi olarak kullanıyor abi. Galibi bir lafız olarak kullanıyor. Galibi bir lafız, yani genelde kadınlar kocalarından boşandıklarında kız çocukları kadınlarda kalır. Ve başka bir erkekle evlendiklerinde genelde kendi yanlarında kaldığından dolayı Allah Azze ve Celle galibi olan bir duruma göre bir ibare tahsis ediyor. Bir ibare ifade ediyor Allah Azze ve Celle. Ama bu ibarenin üzerine hüküm bina edilmez kardeşler.
Bu ibarenin üzerine hüküm bina edilmez. Yani şöyle mefhumul muhalefe eğer kadınlar yeni üvey çocuklar, üvey kız çocukları anneleriyle beraber annelerin evlendiği adamın evinde kalmıyorlarsa o zaman kendileriyle evlenilebilir denilmez. Böyle bir hüküm çıkmaz bu meseleden. Öyleyse galibi duruma göre Allah Azze ve Celle bu ibareyi kullanmış. Burada mefhumul muhalefe kesinlikle söz konusu olmaz. Sonra demiş ki ev haletin. Veya kardeşler bir mesele olur ki şari veya o mesele hakkında hüküm belirten kişi sadece o meselenin halini ifade ederek, nutukta özellikle ifade ederek bir şey söylemiş. Burada bazı insanlar meseleyi tam iyi anlamayan veya iyi anlamamış bazı ilim talebeleri hemen mefhumun muhalefe burada şudur deyip bunun üzerine hüküm bina edebiliyorlar. Hayır, mefhumun muhalefe böyle bazı hali durumlarla ilişkilendirilemez kesinlikle. Mesela abiler, Allah Azze ve Celle veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı şeyler için özel hüküm tayin etmiş. Bu özel hükümler için mefhumul muhalefe o zaman diğerleri de bunun dışındadır, diğerleri de buna kıyas edilir denilmez. Bazı özel meselelerde. Güncel vakadan bir örnek vereyim. Şeyh Amir Behçet de bu meseleyi açarken bu örneği veriyor. Anlaşılması kolay bir örnek olduğundan dolayı ben de istedim ki bunu örnek vermiş olayım size. Şeyh şöyle bir meseleden bahsediyor. Diyor ki bir tane bir şeyhe şöyle bir soru sorulsa, bir kadın dese ki hayızlı kadının Kur'an-ı Kerim'e, ben Riyad'dan soruyorum. Hayızlı bir kadının Kur'an-ı Kerim'e dokunması caiz midir? Gibi bu minvalde bir şey. Yani tam olarak bütün ibareleri detaylı bir şekilde hatırlamıyorum ama buna benzer bir ibareydi kullanıyor şeyh. Hayızlı bir kadının, ben Riyad'dan soruyorum. Hayızlı bir kadının Kur'an-ı Kerim'e hayızlı bir şekilde dokunması caiz midir? Şeyh şöyle yani cevap veren müfti veya cevap veren alim şu şekilde cevap verse, dese ki Riyadlı olan bacıma veya Riyadlı olan bacıma Kur'an-ı Kerim'e hayızlı olarak dokunması caiz değildir. Mefhum muhalefe burada uygulanabilir mi? O zaman Riyadlı olmayanlara caizdir. Mefhum muhalefe burada uygulanmaz abiler. Bu onun haline özgü olarak ibarede kullanılmış yani. İbarede kullanılmış. Onun haline özgü olarak o kendisine özellikle Riyadlı olduğunu söylüyor. Cevabı veren müfti de veya şeyh de buna göre cevap veriyor. Yani burada mefhumun muhalefe o zaman başka bir şehirdeyse, başka bir ülkedeyse dokunabilir hayızlı bir kadına. Hayır. Böyle bir şey değil kesinlikle. Sonra ev fuhimet veya kardeşler şari bir konu hakkında insanı tazim etmiş veya muhatabı tazim etmiş, yüceltmiş. Yani tefhim yüceltme gibi anlamlara gelir. Değer vermiş yani. Ve bunun üzerine bir hüküm bina etmiş. Bunun üzerine bir hüküm bina etmiş. Ama özellikle bu hüküm, şarinin takdim etmiş olduğu bu hüküm, yani insanı onurlandırmak, insanı yüceltmek maksadıyla kullanılmış. Burada şöyle bir şey denilmez. Mefhumul muhalefe şöyledir.
Mefhumul muhalefe olmaz burada. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'in rivayetinde dedi ki Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir kadının, Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş mümine bir kadının ölünün üzerine 3 gün yas tutması helal değildir. Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir kadının ölünün üzerine 3 gün yasta bulunması kendisi için helal değildir. Mefhumul muhalefe burada uygulanmaz. Mefhumul muhalefe olsa deriz ki, denilir ki şöyle, o zaman Allah'a ve Resulüne bir kimse iman etmemişse yas tutabilir. Mefhumul muhalefe o zaman Allah'a ve ahiret gününe inanmamışsa bir kimse o zaman 3 günden fazla yas tutabilir. Mefhumul muhalefe. Ama burada bu anlaşılmaz kardeşler. Burada anlaşılan mana şudur. Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir kadına, burada Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş sıfatıyla Allah ile kadını yüceltiyor. Kadını onurlandırıyor, şereflendiriyor. Böyle bir kadına, bu safhaya gelmiş, bu kadar yücelmiş bir kadına bu yapması yaraşmaz. Bu yapması yakışmaz veya böyle yapması helal olmaz demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada tefhim vardır. Mefhumul muhalefe böyle yerde uygulanmaz abiler. Burada mefhumul muhalefe öyleyse diğer kadın iman etmemişse mefhumul muhalefe şey yapabilir, yas tutabilir. Anlamı çıkmaz böyle bir yerde. Öyleyse bu üç meselede bunlar mefhum muhalefenin şartlarıdır. Böyle yerde mefhum muhalefe oluşmaz. Olmaz yani. Sonra dedi ki وَمِثْلُهَا الْجَوَابُ عَنْ سُؤَالٍ زِيَادَةُ امْتِنَانِ ذِي الْجَلَالِ وَإِنَّمَا نُطْقًا تُفِيدُ الْحَصْرَ كَالنَّاظِمُ الْمَرِّي صَدِيقِ الْفَرَّا. Burada da abiler müellifimiz iki şey daha üzerine eklemiş özellikle bunun. Yani bu şey meselesinin o üç tane meselenin dışında galip, hale ve fuhime, tefhimin dışında dördüncü ve beşinci bir mesele şart daha zikretti. Dördüncü şart ve beşinci şart. Dördüncü şart şudur. Ve misluha el cevabu an sualin. Ve şunun soruya verilen cevap da soruya verilen mundabıt, sınırları ölçü belli bir soruya verilen mundabıt, sınırları belli bir cevap aynı şekilde burada böyle bir cevapta da mefhumul muhalefe aranmaz. Mefhumul muhalefe şöyle şöyle de denilmez. Mesela kardeşler, bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş, gece namazından sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş. Salatul leyli mesna mesna. Gece namazı ikişer ikişerdir. Mefhumul muhalefe gündüz kılınan, sabah kılınan namazlar ikişer ikişer kılınmaz denilir. Aleyhisselatü vesselam diyor ya salatul leyli mesna mesna. Gece namazı ikişer ikişerdir diyor aleyhisselatü vesselam.
Mefhumul muhalefeyi burada uygulayacak olsak abiler deriz ki o zaman gündüz kılınan namazlar şey değildir. İkişer ikişer kılınmaz. Mefhumul muhalefe burada uygulanmaz. Niye abiler? Burada gece namazlarıyla alakalı bir soru soruluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sınırı ölçüsü belli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sınırı ölçüsü belli, mundabıt olan bir namaz hakkında konuşuyor. Salatul leyli mesna mesna. Gece namazı ikişer ikişerdir. Yani diğer gündüz kılınan namazlar veya farklı namazlar, yani bunları hiç dahil etmiyor. Mefhumul muhalefe, yani ölçüsü, muhaddet sınırları belli bir soruya, sınırları belli bir cevap verildiğinde burada mefhumul muhalefe uygulanmaz abiler. Sınırları belli bir soruya sınırları belli bir cevap verildiğinde abiler burada mefhumul muhalefe uygulanmaz. Beşinci olarak ziyadetun imtinani zil celali. Evet. Allah Azze ve Celle'nin insanlara minnet ifadesiyle insanları yüceltme, insanlara böyle bir ikram kası Allah Azze ve Celle ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani şari'nin insanlar için tayin etmiş olduğu hükümdür. Yani nutukta vardır. Biz nutka baktığımızda, nutuk demiş olduğumuz şeyi biliyorsunuz. Yani lafızlara baktığımızda lafızda insan için bir minnet duygusu var abiler. Minnet duygusunun olmuş olduğu yerlerde mefhumul muhalefe uygulanmaz. Minnet duygusunun, hürmet duygusunun, şefkat duygusunun verilmiş olduğu yerlerde insana karşı böyle yerlerde mefhumul muhalefe uygulanmaz. Allah Azze ve Celle dedi ki لِتَأْكُلُوا Allah'ın minhu muydu tam hatırlamıyorum. Ayetin sonunda şöyle lehmen tariyye. Sizin ondan yumuşak bir et yemeniz dolayısıyladır. Yani siz ondan yumuşak bir et yiyesiniz diye Allah Azze ve Celle denizle alakalı konuşuyor. Siz ondan yumuşak bir et yiyesiniz diye diyor Allah Azze ve Celle. Yumuşak bir et yiyesiniz. Balığın eti yumuşaktır. Yani Allah Azze ve Celle siz ondan yumuşak bir et yiyesiniz diye demesi burada kullarına olan bir minnetidir abiler. Mefhumul muhalefe, hadi mefhumul muhalefe yapalım. O zaman Allah Azze ve Celle siz ondan yumuşak bir et yiyesiniz demiş ya. Mefhumul muhalefe, o zaman denizden çıkarılan sert şeyler yenilmez. Sert balık türleri veya eti kuru, yumuşak olmayan biraz daha kuru olan balık türleri yenilmez. Böyle mi? Hayır, böyle değil. Allah Azze ve Celle'nin yumuşak bir et yiyesiniz demesi insana olan minnetinden dolayıdır kardeşler. Minnet ifadesi, ibaresi olarak ortaya çıkmıştır. Lehmen tariyye ibaresi. Ama burada mefhumul muhalefe uygulanmaz. Sert balıklar, biraz daha yumuşak, eti yumuşak olmayan balıklar, kuru olan balıklar yenilmez gibi bir anlam ortaya çıkmaz abi. Onlar da yenilir. Onlar da yenilir. Ama Allah Azze ve Celle özellikle lehmen tariyye, yumuşak bir et, sulu bir et demesinin sebebi Allah Azze ve Celle'nin şudur.
İnsan olan minnetinden dolayı. Yani nimette bulunmuş ya Allah diyor, nimetinin üst seviyesiyle insanlara haber veriyor. Allah yani şöyle olsa yani denizdeki nimetleri bize hatırlatsa ondan kuru bir balık yersiniz. Bu nimet ibaresi olmaz veya minnet ibaresi olmaz abi. Değil mi? En güzel olan, en âlâ olanı, en âlâ olandan bahsetmek, onu öne çıkarmak usluba daha uygundur. Ve Allah Azze bunu yapmış. Mefhumun muhalefe burada uygulanmaz. Sonra abiler hasır ibarelerine geçti. Müellifin 5 tane şart zikrettik. Mefhumul muhalefe ile alakalı. Mefhumul muhalefenin olmayacağı, mefhumul muhalefeden meselenin çıkacağı ile alakalı durumlarla alakalı 5 tane mesele zikrettik. Şimdi hasır ifadeleriyle alakalı 3 tane mesele zikretmiş müellifimiz burada. Hasır ibareleri abiler, hasır ibareleri lafızda vardır. Nutukta vardır. Hasır ibareleri, bu okuyacağım 3 tane hasır ibareleri inşallah nutukta vardır. Bir şeyin varlığını ispat eder, onun yokluğunun, ondan başkasının olmayacağını nefyeder. Şimdi biz bazı şeyler söyleriz abiler, nutukta vardır. Nutukta onun varlığı vardır. Nutukta onun var olduğu vardır. Yokluğunu biz mefhumdan anlarız. Yokluğunu biz mefhumdan anlarız. Mesela abiler, hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ya, şeylerde o dağlardan beslenen hayvanlarda zekat vardır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dağlarda beslenen hayvanlarda, yani dışarıdan beslenen hayvanlarda zekat vardır. Mefhumul muhalefe, dağlardan beslenmeyen, dışarıdan beslenmeyen hayvanlarda zekat yoktur. Peki dışarıdan, dağlardan beslenmeyen, dışarıda beslenmeyen hayvanlarda zekat yoktur. Biz bunu nasıl anladık? Nutukta mı var? Nutukta yoktur. Mefhumdan anladık. Nutuktan anlamış olduğumuz şey sadece şuydu. Hangi hayvanda zekatın olduğuydu. Ama hangi hayvanda zekatın olmadığı nutukta yoktur. Fehimden anladık. Birçok nas abiler, birçok nas, naslar ekseriyetle zaten böyle gelir. Nutukta bir şey vardır. Nutukta o ispat edilir. Onun içerisinde olmayan şey mefhumla anlaşılır. Mesela وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Onlara of bile deme, onlara azarlama. Ama dövme meselesi yoktur abi. Anne babanın dövme ibaresi nutukta yoktur. Biz nereden anlıyoruz bunu? Mefhumdan anlıyoruz abi. Yani en alt seviyesinin nefi olması, en alt seviyesinin nutukta olması, yani ibarede gelmesi onun üst seviyesini, eşit seviyesini nefyeder. Değil mi? Onun üst seviyesini, eşit seviyesi, yani darbı nefyeder. Biz bunu mefhumdan anlıyoruz. Bazı naslar da vardır ki kardeşler, o nutukta vardır. Var olması nutukta vardır. Başkalarının olmadığı da nutukta vardır. Mefhumla bilinmez. Başkalarının olmadığı, başkalarının nefi de nutukta vardır. İki halle gelir. Hem bir şey ispat eder, hem o ispat ettiğinin dışında başka bir şeyin olmadığı da mefhumla değil, o da nutukla bilinir. Bunlar hasır cümleleridir. Bunlar hasır cümleleridir. Mesela İnnemâ nutkan tufidul hasra. Birinci olarak hasra ifade eden, hasrı sağlayan inneme lafzı. İnneme lafzı abiler bir şeyin varlığını ispat eder. Olmadığı, bir şeyin olmadığını da nutukta ispat eder. Yokluğu da nefi de ispat eder. Nutukta, mefhumda değil. Mesela ben şöyle bir cümle kullansam. İnneme câe Muhammedun. İnneme câe Muhammedun. İnneme câe Muhammedun. Muhammed'in gelmesini ispat ettim abiler. Bu cümle şöyle bir anlamı. Sadece Muhammed geldi. Muhakkak ki sadece Muhammed geldi. Câe Muhammedun, Muhammed geldi. Ama bu hasır yoktur abiler burada. Başka kişilere de gelebilir. İnneme câe Muhammedun, muhakkak yani sadece Muhammed geldi. Yani Muhammed'in olduğunu ispat etmiş olduk nutukla. Muhammed'den başkasının olmadığını da nutukla ispat ettik. O inneme lafzıdır abiler. Muhammed'den başkası gelmedi. Yani hem Muhammed'in gelişini nutukla ispat ettik ama başkasının gelmemesini mefhumla ispat etmiş olmadık. Onu da nutukla ispat etmiş olduk. Anlaşıldı mı bu mesele abiler? Yani daha önce bahsetmiş olduğumuz meseleler bazı şeyler nutukta vardır, bazı şeyler fehimde vardır. Bazı şeyler nutukla anlaşılır. Bazı şeyler nutkun delalet etmiş olduğu şeyle onun muhalefetinin zıttıyla anlaşılır. Mefhumun muhalefeyle veya mefhumun muvafakayla anlaşılır bazı şeyler. Ama bazı şeyler de vardır ki hasır ibareleriyle yani hem onun varlığı nutukla anlaşılır, hem onun yokluğu mefhumla değil, o da nutukla anlaşılır. İspatı da nefi de nutukla anlaşılır. İnnemâ câe Muhammedun. Muhammed geldi, sadece Muhammed geldi. Muhammed'in geldiğini ispat ettik innema lafzıyla. Sadece onun geldiğini ispat ettik innema lafzıyla. Câe Muhammedun'u ispat ettik. İnnema lafzıyla sadece Muhammed geldi demiş olduk. Anlaşıldı inşallah. Hasır ifade etti. İkincisi kennâzimul merri. Burada misal verdi direkt bize. Bu mesele şöyle bir mesele abi. Mubteda kelime gelirse, mubteda bir kelime gelir ve bu mubteda kelime el ile istigrakiye olan el ile, yani kapsayıcı olan el ile marifelendirilirse, sonra ondan sonra ona haber olarak gelen kelime de onun fertlerinden bir fert olursa, burada da aynı şekilde bir şeyin ispatı nutukla ifade edilmiş olur. Onun nefiyi de nutukla ispat edilmiş olur, mefhumla değil. Tekrar söyleyeyim abi. Mübteda olan kelime el istigrakiye, yani kapsayıcı, umumiyet ifade eden el ile gelirse mübteda olan kelime ve sonra ona haber gelir ve bu haber de onun şeyi olursa, fertlerinden biri olursa, yani o istigraki ifade eden mübteda kelime el ile gelen mübteda kelimenin fertlerinden bir fert olursa, burada da abiler yani nutukla hem bir şey anlar, bir şey ispat edilir.
Başka şeylerin nefi de nutukla ispat edilmiş olur. Ne mesela? Ar-raculu Muhammedun. Ar-raculu Muhammed. Muhammed adamdır. Şunu kastediyorum aslında ben bu cümlede. Muhammed adamdır, Muhammed'den başka adam yoktur. Muhammed adamdır, Muhammed'den başka adam yoktur. Muhammed'in adamlığını ispat ettim. Başka kimsenin adam olmadığını da ispat etmiş oldum. Neyle? Nutukla. Fehimle değil. Nutukla. Nasıl nutuk? El lafzını, elil istigrakiye lafzını, elil muarrife lafzını raculu, mübteda olan raculun başına koydum. Onu, o umumiyet ifade etti. Muhammed de adamlardan bir adam ya. Dedim, şöyle bir tanımı şöyle yaptım. Dedim ki haber olan kelime de mübtedanın fertlerinden biri olacak. Muhammed adamların fertlerinden biri değil mi? Bir ferttir. O da adamlardan bir ferttir. Yani ben Muhammed'i o kadar beğenmişim ki bir adam olarak mübalağalı bir kelime kullanıyorum. Er-raculu Muhammedun. Muhammed adamdır. Muhammed'in adamlığını ispat ediyorum. Ondan başka adam olmadığından nutukla nefi ediyorum abiler. Veya el-alimu Muhammedun. Muhammed alimdir. İki şey kastediyorum burada. Birinci kastetmiş olduğum şey Muhammed'in alim olması. İkinci kastetmiş olduğum şey ondan başkasını nefyetmektir. Mefhumla değil ha abiler. Lafızla. Er-raculu, el-alimu lafızlarıyla yapıyorum bunu. Arap dilinin önemi, Arap diline vukufiyetin önemi çok çok şey abiler. Yani Kur'an'ın sünneti, meselenin taalluk etmiş olduğu detayları anlamak için Arap diline vukufiyet lazım. Öyleyse birinci lafız innema lafzı şeydir abiler. Hasır ifade eden bir lafızdır. Hasır ifade ediyor. Bununla beraber bir şeyin varlığını lafızda da bir şeyin yokluğunu lafızda da ispat eder. Aynı şekilde mübtedanın elil muarrife el istigrakiye alması ve haberinin de onun fertlerinden biri olarak gelmesi durumunda da bu durumda da abiler hasır ifade eder. Yani mübalağalı bir cümle olur ama yani bir kimse bu şekilde kullanılıyorsa bir şey ispat etmiş olur lafızda, mantukta ve bir şeyleri nefyeder, aynı şekilde lafızda, mantukta bunu yapmış olur. Üçüncü olarak dedi ki müellifimiz Sadiqil Ferra, benim arkadaşım Ferra. Üçüncü yolda şu şekilde elde edilir. Yani misalleri zikretmiş burada sadece Amir Behçet. Eğer abi mübteda olan kelime marife olan kelime izafetle gelirse, mübteda olan bir kelime gelir ve marife olan bir kelimeye izafetle gelirse, kendisi marife değil ha, marife olan bir kelime izafetle gelirse ve ondan sonra da haber gelir ve o haber o mübtedanın fertlerinden biri olursa bu durumda bu da hasır ifade eder. Yani biz mantukta, yani nutukta bir şey ispat etmiş oluruz. Bir şeyleri nefyetmiş oluruz. Yani bunu mantukta yapmış oluruz. Lafızda yapmış oluruz. Mesela Sadiki Muhammedun. Sadik lafzı mübtedadır.
Marife olan bir kelime izafe olmuştur. Sadiki ya'ul mutekellime izafe olmuş. Ya'ul mutekellime izafe olmuş. Sadiki Muhammedun. Muhammed'in haberdir. Benim arkadaşım Muhammed'dir. Muhammed haberdir. Muhammed Sadik'in fertlerinden bir fert değil mi abiler? Fertlerinden bir fert de olarak gelmiş. Başka bir şart da vuku bulmuş. Sadiki Muhammed'in şu anlama gelir. Benim arkadaşım Muhammed'dir. Benim arkadaşım Muhammed'in arkadaşımın olduğunu ispat ettim. Birinci mana mantukta bu var. İkinci mana da şudur. Benim sadece arkadaşım Muhammed'dir. Benim Muhammed'den başka arkadaşım yoktur. Bunu da ispat etmiş oldum. Ve bunu mefhumla yapmadım abiler. Mantukla yaptım, lafızla yaptım. Anlaşıldı. Sadikil ferra, yani ferra isim, şahıs ismidir. Sadiki, sadik lafzı mübtedadır. Marifeye ipta şey olmuş. Ferra da özel isim. Yani arkadaşların fertlerinden bir isimdir. Anlaşıldı mı? Tamam. Abiler burada kalalım. Buraya kadar meselemizi bitirdik. Varabiyen edilletun delaletun hukkamu. Dört meseleden bahsediyorduk. El ahkamu, ahkamları bitirdik. Edille, edilleleri okumuştuk. Delillerin delaletini bu meseleyle bitirmiş olduk abiler. Rabiyen ele hukkam, hukkam yani müştehitler, hakimler, müştehitler. O meseleyle alakalı da bir sonraki dersimizde konuşacağız. Ve rabi'an, dördüncü mesele diye giriş yaptı müellifimiz. Evet, burada kalalım. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.